Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Clash of Clans videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte köy binası 13 Max'a yakın hesabımızda güzel yükseltmeler yapmaya çalışacağız. Şöyle öncelikle bunu göstermek istiyorum. Sadece birkaç tane savunma, 6 tane top kalmış, 18 seviye olacak. Atölye var. Zaten atölye yeni geldi sanırım, öyle biliyorum. Barbar Kral 65 seviye, Kraliyet Şampiyonu 16 seviye, Kraliçe Max. Onun dışında koruyucu da Max. Sadece Kraliyet Şampiyonuyla Barbar Kral kaldı. Hero'ları yavaştan ilerleteceğiz. Onun dışında okçu kuleleri var. O okçu kulelerinden sonra XL'leri var. Tabii ki XL'leri okçu kulelerinden daha önemli benim için. Bugün neler yapacağız? Şöyle bakacağız. Öncelikle bir tane savaş kitabımız var. Bir tane inşaat çekicimiz var. Ve buradan da 150 madalya harcayacağız. 150 madalya ile ne alacağım ben? Öncelikle bir tane birlik yani savaş çekici almak istiyorum 120 madalyaya. Evet, güzel oldu. Yani 240 madalya ile hem savaş çekici almış olduk hem de inşaat çekici almış olduk. İnşaat çekici ile bakacağım şöyle 17 milyona X'e 7 seviye diyor. Okçu kulesi de var aslında, 19 seviye olacak ama 16 milyona 16 gün diyor. X'e daha mantıklı, 17 milyona 17 gün. Ben bir tane savaş çekici diyecektim. İnşaat çekici ile X yayını max seviyeye yollamak istiyorum ve bir tane X yayımız max seviye olmuş oldu. Sanırım ilk X yayını bastık. Evet, ilk X yayını max seviyeye yollamış olduk. Onun dışında Tesla'larda duruyor. Bu hesabın sadece savunmaları ve duvarları eksik. Bir de bugün savaş çekicini ve savaş kitabını güzel bir şekilde kullanmaya çalışacağız. Ne basarız gerçekten hiçbir fikrim yok. Ama ben buradan Zeppelin'i bir de dev veya büyücü ikisinden birini yükseltmeyi düşünüyorum. Şu an boşta 5 tane inşaatçımız var. 5 tane inşaatçıyı nasıl hızlı bir şekilde doldurabiliriz? Ona bakıyorum. Onun dışında laboratuvardan şöyle gelip Zeppelin'i savaş çekici ile 4 seviyeye, yani Zeppelin'in max seviyesine yollamak istiyorum diyecektim de Zeppelin'i direkt max seviyeye yolladım. Bazı arkadaşlar diyecektir neden Zeppelin'i max seviyeye yolluyorsun? Ben genelde klan kalesini alamıyorum veya almıyorum. Ondan dolayı Zeppelin'i kendim max seviyeye basmak istedim. Yani bazen klan kalesinden geç geliyor vesaire. Ben aktif oynadığım için artık oyunu kendim direkt Zeppelin'i maxlamak istedim. Gerçekten Zeppelin'i maxlamamız bizim adımıza mükemmel oldu diyebilirim. Onun dışında şuradan 2 milyon altın, 2 milyon iksir ve kara iksir toplamak istiyorum. Bugün bir tane daha savunma basabiliriz. Savunmalardan ne basabiliriz? X'ini basabiliriz. Onun dışında Okçu Kulesi'ni de basabiliriz. Aslında Ben bugün bir tane daha Okçu Kulesi'ni 19 seviyeye yollamak istiyorum. Çünkü iki tane Okçu Kulesi'ni zaten 19 seviyeye yaptık. Bunu da 19 seviyeye yolluyorum. Onun dışında şu an 18 milyon iksirimiz var. 18 milyon iksirle dev veya büyücüden birini yükseltmeye vereceğim. En mantıklısı bana şu an dev geliyor. Devi 10 seviyeye yani max seviyeye yolluyorum ve savaş kitabıyla devi de bitiriyorum. Onun dışında şu anlık pek bir ganimetimiz kalmadı. Ganimetin dışında şurada 2 milyon iksirimiz var. 2 milyon iksir de toplamak istiyorum. Ganimetimiz gerçekten iliğine kadar bitti diyebilirim. Onun dışında birkaç tane savaş yapacağım bugün. Şöyle ordu kombinasyonumuza bakalım. Evet, cadı, atıcı, yeti, şifacı ordu kombinasyonumuz var. İsterseniz ben bir rakip bulup tekrar videoya döneyim. Evet arkadaşlar, ilk aradığım köyde 513.000 altın, 738.000 iksir ve 7500'de kara iksir var. Ben buraya girişimi yapmak istiyorum. Şuradan koruyucuyu atacağım. Arkasından şifacıları atacağım. Bilgisayardan yeni videolar çekmeye başladığım için gerçekten savaşları buradan bir tık zor yapıyorum. Yani kötü yapacağım. Ondan dolayı şimdiden hepinizden özür diliyorum. Şuradan birer tane cadı yollamak istiyorum. Ve yavaştan girişimi yapmak istiyorum. Zeppelin'i de bu şekilde yolladım. Atıcıları arkasından yolladım. Kral, kraliçe ve soldan da şeyi yollayacağım. Yeni hero'yu. Gerçekten <laughs> ismini unutuyorum arada, ondan dolayı kusura bakmayın. Şöyle bir öfke attım. Çok kötü bir giriş yaptık. Neden kötü bir giriş yaptık? Emülatörden yeni oynadığım için ondan dolayı gerçekten savaşlarda zorlanıyorum. Ondan dolayı hepinizden özür diliyorum. Kusura bakmayın. Şuraya bir öfke, şuraya da bir öfke atmak istiyorum. Şurayı buzlayıp burayı da bir tane buz atacağım. Cadılar orada hızlı bir şekilde alabilirse gerçekten iyi olur. Hero'larımın gücüne basacağım. Zaten buradan bütün ganimeti aldık sayılabilir. Bizim için önemli olan ganimet, kupa vesaire değil. Titan Ligi'nde olduğumuz için bizim için önemli olan ganimet. Bonusla da güzel bir ganimet almış olacağız. Buradan cadı oradaki iksir deposunu ve altın deposunu da alabilirse gerçekten güzel olabilir. Burası aslında mobilden oynasam çok rahat bir şekilde üçlenecek bir köy. Ama emülatörden oynadığım için, Gameloop üzerinden oynadığım için biraz zor atılıyor birlikler. Ona zaten ilerleyen videolarda alışırım. Evet, şöyle bakıyorum. Buradan neredeyse bütün ganimeti aldık. Sadece 100.000 altın, 100.000 de iksire yakın bir ganimet kaldı. Ben buradan savaşı sonlandırmak istiyorum. Bence gene iyi bir yüzde aldık. %87 aldık. 450.000 altın, 613.000 iksir, 7500 kara iksir aldık. 300.000, 300.000 bonus, 1880'de kara iksir bonusu aldık. Şöyle tekrardan ordumuzu ben basmak istiyorum. Onun dışında bir savaş daha atar mıyız gerçekten bilmiyorum. Fakat Diğer hesabımıza geçip yükseltmeler yapabiliriz. Onun dışında şöyle bakıyorum. Şunu da açmak istiyorum. Tomruk fırlatıcıyı. Bu da yeni gelen bir birlik. Şöyle alınacak bir şey var mı? Ona da bakmak istiyorum. Evet, 500 bin altını alacağım. Şu an 1.7 milyon altın, 5.7 milyonda iksir var. İksirle duvar basmaya da gerek var mı? Aslında yok. Büyü fabrikasını vesaire basabilirim ben videodan sonra. Onun dışında şöyle yan köye bir göz atmak istiyorum. Yan köyde de gerçekten güzel şeyler var. Güzel şeyler dediğim neredeyse yan köy maxlanmış. Sadece duvarlar kalmış. Zaten full artı full max diyebilirim. Laboratuvarında da birkaç tane birlik kalmış. Onları da yakın bir sürede maxlarız ve orada da kupa kasmaya başlayabiliriz. Şöyle bakıyorum, hero'ların kalkması uzun sürecek gibi gözüküyor. Ben yaptığım savaşlardan sizlere izletmek istiyorum. Şöyle 3 savaş yaptım zaten hesaba dün giriş yaptığım için. Şöyle sizlere göstereceğim. Emülatörden gerçekten birlikleri atmak zor. Şurada değişik bir köy düzeni vardı. Zaten kolay bir köy düzeni. Fakat buradan 3 yıldız alamadım. Neden diye sorarsanız şöyle birlikleri zaten geç attım. Yönlendiremediğim belli oluyor. Öfkeyi burada geç atıyorum. Büyüleri geç atıyorum. Barbar Kralı, koruyucu, bütün her şeyi geç atıyorum. Yani ondan dolayı buradan %100 alamıyorum. Fakat benim için önemli olan ganimet olduğu için buradan ganimeti alıp hızlı bir şekilde çıkıyorum. Kraliçe de zaten buradan klan kalesini alıyor. Klan kalesi diyorum. Belediye binasını alıyor. Şöyle bakalım, üçlük bir savaşımız var mı dünden? Evet, şöyle bir 3 yıldız savaşımız var. Bu da full artı full ölü bir köy. Köy binası 12. Max bir köy ama ölü olduğu için burayı çok rahat bir şekilde alıyorum. 1 milyona 1 milyonda güzel bir ganimet alabiliyorum. Buradan gerçekten 1 milyona 1 milyon ganimet almam güzel oldu. Titan Ligi'nde olduğumuz için güzel ganimet açıyor. Siz de köy binası 13'teyseniz Titan Ligi'nde gerçekten harika ganimetler açıyor. Kesinlikle Titan Ligi'nde ganimet kasmanızı öneriyorum. Zaten bizim pek bir şeyimiz kalmadı. Duvarlarımız kaldı. Duvarları da hızlı bir şekilde geliştirmeyi düşünüyorum. Evet arkadaşlar, onun dışında yan köyümüzde bir savaş yapacağım. Yan köyde de bir savaş yaptıktan sonra videoyu sonlandırmayı düşünüyorum. Bize destek olmak istiyorsanız, videoyu buraya kadar izlediyseniz, hoşunuza gittiyse kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atıp bir de samimi yorum bırakmayı unutmayın. Bana bu şekilde çok çok büyük destek olabilirsiniz. Şöyle ben ne savaşı yapacağım? Dev ve top arabası savaşı yapmayı düşünüyorum. Şöyle fazla dev aldım sanırım. Evet, bir tane devi oradan çıkaracağım. Şöyle yapacağım.
Şöyle duvar kırıcıları önden böyle dağınık bir şekilde attım. Arkalarından devleri atıyorum ve topları da arkasından atacağım. Şöyle 12 tane diyecektim. 9 tane topumuzu da en arkadan atıyorum ve savaş makinesinde onların arkasından attım. Duvar kırıcılar güzel iş yaparsa, biraz daha güzel iş yapsaydı, şu havanın oradan açsaydı gerçekten daha iyi bir sonuç alabilirdik buradan. Bakalım yüzde kaç alabileceğiz. Belediye binasını da indirebilirsek bizim için iyi olacak. Oradaki eziciyi indirirsek belediyeye doğru sokulacağız diyecektim. Evet, eziciyi de indirmemiz güzel oldu. Savaş makinesine bir kez daha basabilseydik iyi olabilirdi fakat basamadık. Buradan sanırım 2 yıldız gelecek. Biraz daha iyi saldırabilseydik 3 yıldız gelecekti fakat 2 yıldız ve %70 de gayet iyi bir sonuç. Güzeldi bence, elimize sağlık diyorum. Çünkü burada da uzun zamandır savaş yapmıyorum. Şöyle bakacağım rakip ne almış diyecektim. Rakip de %70 aldı ve biz süreyle rakipten önce aldık ve buradan 33 kupa ve güzel bir ganimet almış olduk. Şuradan da tekrar bir şey geldi. Onun dışında burada zaten yükseltecek hiçbir şey yok. En düşük duvar 2 milyon. Ondan dolayı bir şey yükseltemiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Köy binası 13 yeni hesabımızda güzel yükseltmeler yaptık. Eğer video hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Bir de güzel yorum ve paylaşım yaparak arkadaşlarınıza paylaşarak bana çok çok büyük destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Her gün yeni video saat 11'de yayında.